Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi üç Perşembe. Hoş geldiniz. Tarihte ilk Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi üyeleri için suç duyurusunda bulundu. Gerekçe Can Atalay hakkında ihlal kararı verilmesi. Pardon ama bu ülkede anayasanın üstünde bir yasa, Anayasa Mahkemesi'nin üstünde bir yargı kurumu mu var? Yoksa Yargıtay Ceza Dairesi'nin isyanı çağrıştıran bu itirazının nedir anlamı, nedir okuması? Bakın bunun adı hukuk skandalının ötesinde anayasa ihlali ve devlet krizidir. Anayasa Mahkemesi kararının tanınmaması başka türlü açıklanamaz. Anayasa ortada. Yüksek Mahkeme kararları yürütmeyi, yargıyı, yasamayı bağlar. Kaldı ki Anayasa Mahkemesi'nin benzer mahiyetteki Leyla Güven ve Ömer Faruk Gergerlioğlu hakkındaki hak ihlali kararlarına da uyulmuştu. Bugünkü manzara ise iktidarın istemediği kararı veren Anayasa Mahkemesi'ne karşı Yargıtay'ı sahaya sürmesidir. Keza hak ihlali kararı veren Anayasa Mahkemesi üyeleri için suç duyurusunda bulunulması hukuka isyandır, sopa göstermektir, korku salmaktır. Ayrıca madem Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmuyor, kapatın o zaman o mahkemeyi, kimi kandırıyorsunuz? Beğenilmeyen kararı verdiğinde tanınmayacaksa niye var o mahkeme? Yarın Yüce Divan sıfatıyla kazara bir A K P'liyi yargılayıp mahkum etseler belli aynı şeyi yapacaklar. Bunun adıysa siyasetin, iktidarın yargıya açık, net vesayetidir. Bütün ömrünü asker şu bu vesayeti istismarlarıyla geçirenlerin ülkeyi getirdiği yer işte burasıdır. Artık kanıtlı, Türkiye'de yargı dahil bütün kurumlar sadece dekordur. Öyle çünkü görüyorsunuz Anayasa Mahkemesi bile iktidarın istemediği bir hükmü verince idam sehpası kuruluyor. Bu şekilde bir kere daha kanıtlandı. Epeydir Türkiye'de egemen olan hukukun üstünlüğü değil, üstünlerin buyruğu, üstünlerin fermanıdır. Sorarım size, Anayasa Mahkemesi yargıçlarının durumu böyleyse normal yargıçlar iktidarın hoşlanmayacağı bir kararı verebilirler mi? Aynı şekilde yerel mahkemeler bundan sonra Anayasa Mahkemesi'ni takar, umursar mı? Bu arada oluşan bu korku ikliminden mi bilmem, Anayasa Mahkemesi dün sansür yasasını iptal talebini reddetti.
Oysa bu yasanın evrensel hukukla hiç alakası yok. Komedi ise anayasayı ve Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayanların utanmadan yeni anayasa yapalım demeleridir. Ulan tanımayacağın bir anayasayı yaparsan ne değişecek, ne fark edecek, ne olacak? Belli. Hedefleri yeni anayasa ambalajıyla antilaik rejimi dayatmaktır. Özetle bütün gerçek hukukçulara göre yapılan açık bir darbedir. Oysa hukukun olmadığı yerde gerçek bir devletten söz edilemez ki Türkiye maalesef bugün o noktada. Bu arada Yargıtay'a da sormak istiyorum. Hukuk ve kanunda madem o kadar hassassınız, Ankara mafya lideri Ayhan Bora Kaplan'la adı anılan Yüksel Kocaman için hala neden bir karar vermediniz? İddia edildiği gibi bu tür kararları veren de başkaları mı ve kimdir o? İlaveten sorun çözmesi gereken yargı niçin böylesine büyük bir sorunu var ediyor? Bütün bunlar ortadayken bir de yargı hedef gösterilip itibarsızlaştırılıyor diyorlar. Yargıyı itibarsızlaştıran bu tür görüntülerdir ki müsebbipler ortada. Abartmıyorum, sultanlıkla, padişahlıkla yönetilen Osmanlı'da bile yargı bu kadar iktidar kıskacında olmamıştı. Ondan sonra Türkiye'ye yabancı sermaye niçin gelmiyor, neden gri listedeyiz diyorlar. Salak mı yabancı sermaye? Türkiye'de her şeyin neye ve kime endeksli olduğunu biliyorlar, görüyorlar. Hülasa muhalefeti, medyayı, iş dünyasını susturdular, yetmedi. Sıra yargıyı yüzde yüz teslim almaya geldi. Bundan böyle iktidarı eleştiren herkes göreceksiniz soluğu hapishanede alacak. Değerli takipçilerim, iş o kadar şirazeden çıkarıldı ki Türkiye'de mülkiyet hakkı bile rafa kaldırıldı. Önceki videolarımda aktarmıştım. İktidar kentsel dönüşüm ambalajıyla istediği tapulu evi tek ya da toplu olarak rezerv alan deyip el koyabilecek, arsasını istediği müteahhide verebilecek. İlgili yasa önceki gece meclisten geçirildi. Evet, büyük deprem eşikte, yani adeta geri sayım sürecindeyiz. İktidarın derdi gündemi hala İstanbul'un kupon evleri, kupon arsalarıdır. Ulan o kadar parayı, o kadar serveti mezara mı götüreceksiniz?
Bu vesileyle şunu da söyleyeyim, muhalefetin bu antidemokratik yasaya direnmemesi bir başka vahamettir. yüz doksan beş muhalif milletvekili söz konusu oylamada bulunmadı. Allah aşkına bu rezalete bile direnmeyecek ve gürültü çıkarmayacaksanız niçin milletvekili oldunuz? Neden o kadar maaş alıyorsunuz? Kimileri Anayasa Mahkemesi bu yasayı kesin iptal eder zira mülkiyet hakkı alenen gasp ediliyor diyor. Söylem doğru, lakin korkutulan, kıskaca alınan Anayasa Mahkemesi bunu yapabilir mi artık emin değilim. Bu haldeki muhalefet de dekordur zira, bakın açık konuşacağım, A K P iktidarına karşı göğüs göğüse mücadele etmeden, hapislere girmeyi göze almadan, hatta hapislere girmeden ondan kurtulmak mümkün olmayacak. Bu itibarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı Özgür Özel'i çok zor bir süreç bekliyor. Özgür Bey hem partili vekilleri hem C H P kamuoyunu hem de toplumun tamamını tetiklemeli, kararlı ve gözü kara adımlar atmalıdır. Dün gece hukuk darbesi sonrası C H P meclis grubunu toplaması tam isabettir, kutluyorum. Bu şekilde devam etmeli ve önce korkuyu korkutmalı, sokağa, sahaya inmelidir. Ezik eczacı kalfası gibi değil, Ege'nin yiğit efesi gibi davranmalıdır. Kemal Kılıçdaroğlu gibi herkesi idare etmeye kalkarsa lider olamaz. Parayı verene köpeklik yapanlarla solculuktan geçinenleri umursamamalıdır. Toplum yüreğe bakar, ciğere bakar, duruşa, samimiyete, enerjiye bakar. Bu genç adam Tayyip Erdoğan'la mücadele edebilir, bu genç adam Tayyip'i yıkabilir algısı yaratılmalıdır. Bu noktada Özgür Bey'e zaman verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu arada Özgür Özel bilmeli, fazla kredisi de yok çünkü Ekrem İmamoğlu fenomeni var. Yakındır fitneciler bu ikili arasına da girecek, onu da hatırlatmak istiyorum. Gelelim Meral Akşener'in dün ettiği sözlere. Tahammülü zor olsa da işim gereği herkes gibi Akşener'in konuşmalarını da izliyorum. Dün bir kere daha hayal kırıklığına uğradım zira resmen mahalle karısı demeyeyim de yine mahalle kadını görüntülerindeydi. Evet, sanki Türkiye'yi yönetmeye talip olan biri değil de mahalle kadınlarının gün yaptığı bir ortamda konuşan biri vardı kürsüde. Türkiye yanıyor, insanlar aç, ülke uçurumun eşiğinde. Öyleyken Meral Akşener başka başka alemlerde.
İktidarı ve Tayyip Erdoğan'ı eleştirmek ve de kurtuluş reçeteleri sunmak yerine ben hançeri yüzüne kalbine saplarım dedi ve yine durduk yerde ben eşim çocuğum temiziz, çalmadık ifadesini kullandı. Aynı şekilde ne alakaysa şükür namazları kıldım da dedi. Yahu Meral Hanım, herkes salak, bir tek sen mi akıllısın? Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını dayatan, seçimi Tayyip Erdoğan'ı hediye eden sensin sen. Tersi olsa yani Kılıçdaroğlu'nu istemesen iki sene içinde bunu on kere değil yüz kere bin kere ortaya koyardın. Sen alemi kör, milleti sersem mi zannediyorsun? Ey Akşener, sen Tayyip Erdoğan'ın yolsuzluk yaptı diye kovduğu İslamcı Levent Gültekin gibileri evinde çağırıp saatlerce güya siyasi strateji belirleyensin ki bunu açıklayan Gültekin. Söyle, Levent Gültekin'den başka birini bulamadın mı da ondan akıllar, taktikler aldın? Yine Kemal Kılıçdaroğlu'na Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş isimleri adaylıkta çok öne çıktı. Geri çek bunları diyen sen değil misin? Ki bunu sen itiraf ettin televizyonda. Öyleyken şimdi hiç utanmadan, sıkılmadan nasıl tam tersini söylersin? Bu arada Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'nun istifasına söyle niye susuyorsun? Neden İyi Partili milletvekilinin dediği gibi elli milyon dolarlık teşvik aldı, onun için bizi terk etti demedin diyemedin? İnanmak istemiyorum fakat yoksa İyi Parti Tuzla İlçe Başkanı İhsan Önder Albayrak'ın adam bastırmış parayı milletvekili olmuş, ondan ne vefasını bekliyorsunuz ki şeklindeki sözleri doğru mu? Değilse cevap arıyorum. Meral Hanım söyle, Hatipoğlu istifasına neden kayıtsızsın? Değerli dostlar soruyorum, bizzat İyi Partili eski yeni yöneticilerin bile böyle baktığı bir tabloda Meral Akşener muhalefetin umudu yarını olabilir mi? Akşener dünkü grup toplantısında C H P ile mahalli seçim ittifakı noktasında da umut vermedi. Tam tersine beş belediye başkanının ismini açıkladı. Söylenen yani iddia edilen Meral Hanım'ın iktidara mecbur, mahkum hale geldiği ve bu sebeple Mart seçimlerinde Tayyip Erdoğan'ı kazandırmak için her şeyi yapacağı. Bu arada sayfasını kapattığım Kemal Kılıçdaroğlu'na mecburen bir sözüm daha olacak. Yazık hala doğruları söylemiyor. Çok ayıp. Dün dedi ki birinci turdan sonra çekilecektim fakat Ekrem İmamoğlu taraftarının tweetiyle bir muhtarın ısrarı bana geri adım attırdı.
Allah aşkına bir taraftarın tweetiyle böyle bir kararı bir lider alır mı ki ortaya çıktı o saatte öyle bir tweette öyle bir muhtar da yok. Bu adamı yıllar boyu nasıl bu kadar ciddiye aldım, kendime çok kızıyorum. Noktalamadan iki haber daha. Şırnak Üniversitesi Rektörü Abdurrahim Alkış, Firar'daki FETÖ Akademi İmamı Şerif Ali Tekalan'a faaliyet raporu sunmuş ki bu belgeli. Şaşırdım mı? Hayır, çünkü iktidarın FETÖ ile mücadelesi göstermelik. Özellikle üniversitelerle Diyanet FETÖ'nün üssü merkezi durumunda. Ve bir başka keramet haberi, hani bir Mahmut Hoca vardı. İsmail Ağa ya da Çarşamba cemaatinin şeyhiydi. yirmi yıla yakın bir zaman Alzheimer'dı ve görmedi, duymadı, ot gibi yaşadı. Öyleyken ona Allah'ın yeryüzündeki vekili, yeryüzündeki halifesi dediler. Evet, Yüce Yaradan yirmi sene güya böyle biri ile dünyayı idare etmiş. İşte o ot adam Cübbeli Ahmet'e göre Tayyip Erdoğan'ın imdadına koşmuş, imdadına yetişmiş. İstanbul'da yağmur yağmayıp kuraklık olunca Mahmut Hoca basmış duayı, yağdırmış yağmuru ve İstanbul suya doymuş. Yine Mahmut Hoca ile Cübbeli'nin bir başka versiyonu olan Aczmendi Şeyhi Müslüm Gündüz Oda T V'nin haberine göre dün şöyle dedi. Zerre kadar namusu, zerre kadar şerefi, haysiyeti olan adam kızını üniversiteye verebilir mi ya? Karısını, kızını kıskanmayan deyyus cennet kokusu alamaz. Bu söz, bu ifade vallahi sözün bittiği yerdir. Ben de Cumhurbaşkanı Erdoğan da milyonlarca insanımız da kızlarını üniversiteye gönderdi. Ne yani bunu yapan bizler haşa deyyus muyuz? İnançlı biri olarak söyleyeceğim. Allah İslam'ı ve hepimizi bu gibilerden muhafaza etsin. Bu arada merak ediyorum, savcılar nerede? Bu sözler halkı isyana teşvik değil mi? Son verirken videomu arkadaşlarınıza gönderin ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi zerre bir külfeti yok.